Coğrafyaya adanmış bir ömür. Profesör Doktor Hayati Doğanay. 2012 yılı yaz okulu, Ramazan ayına denk gelmişti. Arkadaş grubumuzla birlikte iftar çadırında iftar açıp çoğu zaman paramız olmadığından sahuru atlatıyorduk. Bir gün iftardan önce hocamızla dışarıda karşılaştık, selamlaştık, hal hatır sorduktan sonra, iftar yapmamız için bize bir miktar para vermişti. Bizi kırmadan, bize yardımcı olmuştu. O gün iftarda yediğimiz yemeklerin ve sahurda yediğim peynir ve karpuzun tadını asla unutamam. Teşekkürler Hayati Doğanay. Öğrenci anısı.
100 kilometre mesafe var. Arada Tercan Ovası var, yarısı buna benzer. Erzincan Ovası var ve Likya
Hocam dağlarda şey var mı? Buzul şekilleri.
Onu da söyleyeyim. Şimdi önce ikinci jeolojik zaman sonlarına doğru oluşmuş. Çevrede faylar vardır böyle. Yani o kırık çizgileri boyunca aşağıya doğru çökmüş. Çevreden mesela materyal birikinti yelpazeleri şeklinde ovaya doğru açılmış. Ben size bir birikinti yelpazesi göstermek isterim. Şu gördüğünüz arazi baştan başa bir birikinti yelpazesidir. Daha dağlara doğru olan eğimli kısmı birikinti konisidir. Bir fiziki coğrafyacı arkadaşı getirmek istedim. Doçent Ramazan Sever. Bayılır da böyle sağ olsun. Her ama şu anda doktorasını yapıyor. Şimdi söyleyeceğim. Çok güzel bir soru. Hemen o bir volkanik sert kütle fazla aşınmamış üzerinde. Bakın bazı kaynaklarda sayın coğrafya öğretmeni meslektaşlar sıra dağlar, Palandöken sıra dağları, Dumlu sıra dağları. Hayır efendim, sıra dağı yoktur. Bu volkanik malzemenin birikmesiyle oluşmuş dağlar bunlar. Bu taraf duymuş galiba.
Çektin mi? Az daha geriden çek.
Vallahi bir şeyler. Hocam kameradaymış ya, videodaymış.